Oyunumuzun ismi Acaba Ben Neyim? Bunun için önceden hazırladığımız hikaye kartlarımızı kullanacağız. Önce hikaye kartlarına beraber baktık.
Ben tabulayım.
Bu kartların içinde neler var, hangi eşyalar ya da hangi durumlar var ona baktık. Şimdi sen bir tane seçeceksin.
Ben iyiyim. Evet.
Seçiyorsun.
Bugün hep evet.
Bunu koymana ben yardım edeceğim. <laughs> Tamam.
Koyabildin mi?
Koydum.
<laughs> Bükmedin değil mi?
Dur. Yok, bükmedim. Tamam.
Şu an saçım şurada.
Şimdi dur, onu şöyle azıcık kaldır. Şimdi sen de benim bunu koymama yardım ediyorsun.
Hı.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi gözlerimi kapatıp gösteriyorum size ne olduğumu. Böyle bir şeyim. Ne olduğumu bilmiyorum. Sen gözünü kapatıp göster. Dur bir dakika.
Ne olduğunu bil.
Dur bir dakika. Kaldır bakayım. Heh, tamam.
Ne?
Ne?
<laughs> Ne ne?
Söyleyeyim mi? <laughs> Yok ya. Tamam. Önce sen sor hadi.
Ne diyeceğim?
Kendine ait özellikleri soracaksın. Ben sana ipucu vereceğim. Sen kim olduğunu tahmin etmeye çalışacaksın.
Mesela ne diyeceğim?
Mesela ne diyebilirsin? İşte eşya mıyım? Yenir miyim?
Eşya mıyım o zaman?
Sen bir eşyasın, evet.
Canlı mıyım?
Ha, evet.
<laughs>
Canlı bir eşyasın. Hı hı. Çok mantıklı. <laughs> Evet, sor.
Hmm. Tabii. Eşya mıyım dedim.
Yani bir bakalım kimdeki gibi böyle şey sorular, tamam mı?
Tamam.
Ne, hangi evin hangi bölümünde kullanıldığını ya da ne işe yarar.
Evin hangi bölümünde kullanılıyor?
Evin hangi bölümünde kullanılıyor? Genelde em, böyle salonda falan duruyorsun. Çoğu zaman sen salonda durmayı seviyorsun. Böyle.
Evet, seviyorum.
Ama seni böyle odasında olanlar var.
<laughs>
Ah keşke. Ee, ondan sonra senin çok yakın bir arkadaşının odasında var.
Hmm.
Ee, bazı insanların salonunda var. Bazı insanların hmm, böyle başka bir odasında var.
O, ondan sonra ne işe yarıyorum?
Onun için özel odaları var mesela bazılarının.
Ne işe yarıyorum?
Ne mutluluk veriyorsun bence.
Başka?
Ee, insanın böyle içini, ruhunu besliyorsun böyle. İnsanı, in- insana iyi geliyorsun ya valla. Ama biraz ilaç gibi mi değil.
İlaç gibi bir şey mi?
Ama ruhun ilacısın, evet. Böyle kulaklarımız pek mutlu oluyor.
Müzik mi?
Ee, evet sen müzik yapan bir şeysin.
Gitar mı?
Ee, hayır. İlk tahmin hakkını kullandın. Üç hakkın var. Hayır, gitar değilsin.
Piyano mu?
Evet, sen bir piyanosun. Ni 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 ni. <laughs> Nana. Bir piyanosun. Sıra bende.
Ben şimdi çıkardım.
Ee, ben bir eşya mıyım?
Hayır.
Ee, ben canlı mıyım?
Hayır.
Cansız mıyım?
Hı.
Hmm, ben ee, Eşya değilim. Cansızım. Böyle mutfakla bir alakam var mı?
Yok.
Hmm. Tek eee, bir durum muyum?
Evet.
Bir durumum. He, tamam dur.
Ne?
Buradaki kartların içinde ne vardı durum olabilecek? Hmm.
Durum günü.
Ben acaba hmm, tek baş te- yani böyle tek başıma bir şey miyim yoksa böyle kalabalık bir şey miyim?
Kalabalık.
Kalabalık bir şeyim.
Bazen tek başına da oluyor.
Tek başıma da oluyor.
Hı hı.
Tek başıma da oluyor ama çoğunlukla kalabalık bir şeyim. Ee, arkadan bir şey geçti.
Anne!
Efendim.
Ne bakıyorsun?
Şeyim o bir dakika. Vallahi bakmadım.
<laughs>
Vallahi bakmadım. Ee, ama dur tahminim var.
Ne?
Ee, bana benimle ilgili bir şeyler söyle o zaman.
Mutluluk veriyorsun.
Mutluluk veriyorum. Tamam, ben, ben de en önemli e, malzeme ne?
Bence mutluluk.
Mutluluk. Bendeki en önemli şey mutluluk. Hmm. Peki. Doğum günü partisi miyim?
Evet.
Ni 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 ni. Bildim. Durum deyince bildim. Na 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 na. Doğum günü partisiyim. Oyunumuz böyle. Şimdi tekrar sıra toprağa geçecek.
Ay hapşıracaktım.
Sonra bana geçecek. Böyle böyle kartlar bitene kadar oynayacağız.
İçimde kaldı.
En çok kart toplayan oyunu kazanır.